Tonight the music seems so loud. I wish that we could lose this crowd. Maybe it's better this way.
Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Burada yeniyseniz ben Miray. Bugün günlük vlog çekeceğim. Bir hafta sonu günümü vlogladım. Çünkü sınavlar geliyor, ben ne yapıyorum, günüm nasıl geçiyor biraz anlatmak istedim. İlk olarak kahvaltıyla başlıyorum. Bu arada bunlar derseniz e, kızarmış tam buğday ekmeği, onun üstüne e, labne, onun üstünde de yaptığım bir avokado karışımı var. İçinde de zaten avokado, limon, yağ, pul biber ve birazcık da tuz bulunuyor. Kahvaltımı yaptıktan sonra genelde biz ailece dışarı çıkıyoruz. Bugün çok bir şey yapmadık. Gratis'e gittim. Orada biraz çektim. Onun haricinde bir şey çekmedim. Çünkü çekemedim. Bazen dışarıda video çekmeye çok acayip utanıyorum. Yani Gratis'te de çekebildiğimi çektim. Zaten birkaç şey aldım. Onları da evde gösteririm. Ama dışarıda bir şey çekmek o kadar zor ki. Böyle herkes size bakarken video çekmek çok zor oluyor. Her neyse eve geldim. Zaten dediğim gibi çok bir şey almadım. Aldıklarımı da kısaca göstereyim. İlk olarak bir allık fırçası aldım. Allık fırçasına ihtiyacım vardı. Çünkü süngerle dağıtamıyorum. Sonra bu akne bantlarından aldım. Çünkü ben yüzümle çok oynuyorum. O yüzden hani hem oynamamak için hem de kurutsun diye ki bayağı iyiydi, kullandım. Şu an tabii editlerine kadar kullandım. Sonra bu allığı aldım. Yine Beaulis'in pudrasını aldım. Ya ben makyaja çok fazla para harcayan biri değilim. Yani zaman zaman harcıyorum, o da var da. Bunlar cidden fiyat performans olarak çok iyiler. Daha önce de kullandım. Yani sivilce falan da yapmadı bende. Sonra bu gloss zaten daha önceden de kullanıyordum. İkincisini aldım. Gayet güzel ama yapısı çok kuru. Yani ben altına vazelin sürüp kullanıyorum. Alacaksanız haberiniz olsun. Artık işin ders kısmına geçiyoruz. Çünkü sınavlar geliyor. Yani benim sınavlarım yirmi yedisinde başlıyor ama bu videoyu ben zaten ayın on sekizinde çektim. Ve e, kalemimi <laughs> kırıyorum. Bu arada arkadaki poster için üzgünüm. Yamulmuş ve ben bunu birazcık geç fark ettim. Sinirinizi bozduysa ki benimkini bozdu, üzgünüm. Planım bu şekilde ama e, sonradan bunun hakkında ufak bir değişiklik yapacağım. Onu da zaten videoda göstereceğim. İlk olarak matematikle başlıyorum. Bu arada bazen şey tarzı yorumları alıyorum. Yani geometriyi nasıl hallediyorsun, nasıl çözebiliyorsun, ne yapıyorsun? Arkadaşlar ben de çözemiyorum. Ki hani tanıdığım kimse de çözemiyor ki hani bakıyorum aslında matematik konusunda iyi öğrencileriz. Yüzde bire girdik ama yok yani. Bu arada burada bir filtre kahve ve şekersiz çikolata molası giriyor. Bu arada şeker, rafine şeker, rafine şeker kullanmıyorum. Amacı ne derseniz yok. Yani kendi kendime eziyet ediyorum.
Yani kilo vermek gibi bir amacım falan da yok ama maksat sağlık yani. Neyse, konuyu çok dağıttım. En son geometri diyordum. Yani hocalarımla konuşuyorum. Genel olarak zaten herkes çok zorlanıyor. Yani yapabileceğimiz tek şey soru çözmek. Bu arada bir tavsiyem var, hani sadece işinize yarar diyebileceğim. Ders kitabını ben normalde çok kullanmam fakat e, matematik için ders kitabında böyle mor bir kutucuklar var. Zaten görüyorsunuz, göstereceğim de. O mor kutucuklar gerçekten bilgi öğrenme açısından gayet iyi oluyor. Burada zaten size gösteriyorum o kutucukları. Yani bilgi eksiğiniz varsa, kural ezberlemekte veya kuralları, hani kurallarda eksiğiniz varsa bu mor kutucuklar işinize yarayabilir bence. Yani ben bunları kullanıyorum. Onun dışında orijinal matematik ve hız yayınları çözüyorum. Hani soruyorsunuz bazen. İkisini de öneririm ama ben orijinali daha çok seviyorum. Ama hızın da şöyle bir özelliği var. Temel, orta ve ileri düzey diye seçenekleri var. O da yani gayet güzel bir kitap. İkisini de tavsiye ederim. Ki zaten ikisini de bize hocamız önermişti. Hoca tavsiyesi üzerine almıştık. Bu arada sesim hafif garip çıkıyor, farkındayım. Yani rahatsız ediyorsa çok üzgünüm ama hani iki gündür böyle, bilmiyorum niye. Hafif böyle çatallı çatallı çıkıyor. Yani dediğim gibi rahatsız ediyorsa üzgünüm. Bu arada keşke pekiştirme sorularının da cevapları olsa. Sadece bölüm sonu sorularının cevapları var. Ama mesela size birazdan bir soru göstereceğim. Bu arada o soruyu da durdurup çözerseniz süper olur. Hem hani video size minik de olsa bir şey katmış olur, hem de yorumlarda tartışabiliriz. Yani sorunun cevabı tam çıkmadığı için asla doğru gibi hissettirmiyor ama kontrol edebileceğim bir yer de yok. O yüzden bu soruyu hocaya soracağım. Dediğim gibi siz de durdurup bulabilirsiniz. Zaten cevabını öğrenince size yazarım. Bu arada burada programda ufak bir değişiklik yaptım. Normalde iki video matematik izleyecektim. Onu direkt matematik çalışmakla. Bir de fizik ve biyolojinin de yerini değiştirmekte öyle minik bir değişiklik yaptım programımda. O yüzden dediğim gibi biyoloji ve fiziğin yerini değiştirince fiziğe geçtim. Fizikte de ilk olarak senaryoya bakıp senaryodaki konuları ve soru dağılımına baktım. Ondan sonra tam fizik <laughs> çalışacakken ufak bir yemek molası girdi. Burada da <laughs> babamın selamı var size. Yemek yedikten sonra yine fiziğe devam edeceğim ama gerçekten çok yorucuydu. Özellikle geometri.
Şimdi artık ne kadar bayılmasam da fizik çalışmaya geçeceğim. Ya şu fen dersleri, biyoloji, kimya, işte fizik arasında benim herhalde en sevmediğim fizik yani. Bu arada siz ne kadar henüz altı dakikasını izlemiş olsanız da videonun günün bayağı yarısı bitti. Hatta yarısından da fazlası bitti. Ve hava karardı. Fizikte de şöyle bir sıkıntım var. Hani sınavımız çok fazla konu içeriyor. Yani eski konulardan iş, kuvvet, onun dışında enerji, bunların hepsi var sınavda. O yüzden sil baştan bütün konuları tekrar etmek zorundayım. Açıkçası biraz yorucu olacak. Özellikle fizik, fizik sınavı beni muhtemelen, yani biraz değil bayağı zorlayacak. Ama yine de elimden geleni yapıyorum. Bu arada çok yorulmuştum. O yüzden ufak bir ara olarak Türkiye-İtalya maçı izlemeye karar verdim. Ben voleybol maçı ve futbol maçı özellikle izlemeye bayılırım. Hani çok da yetenekli olduğumu söyleyemem ama maçı izlemesini çok severim. Şimdi maç bitti. Maalesef kaybettik ama olsun, eğlenceliydi. Ben de artık cilt bakımımı yapıp son de- kalan derslerimi yapıp yatacağım. Cilt bakımı için zaten yaptığım bir şey yok ekstra. Sadece La Roche'un yüz yıkama jelini, bir de Maruderm'in bu mor nemlendiricisini kullanıyorum. Sonra tekrar fiziğe geliyorum. Zaten çok bir şeyim kalmadı. Enerjiyi de bitirdikten sonra bugün başka bir şey çalışmayacağım. Fizikten sonra da tarihe geçeceğim. Şimdi artık fizikle işim bitiyor. Fiziği kapıyorum ve son dersim olan tarihe geçiyorum. Normalde edebiyatla çalışacaktım fakat edebiyatın hem çok acelesi yoktu hem de geometri benden o kadar fazla vakit aldı ki başka bir derse vaktim kalmadı. Hani üç derse anca koskoca bir cumartesini sığdırabildim maalesef.
Son olarak artık e, tarihi de bitiriyorum ve direkt yatıyorum. Çünkü gerçekten çok yorucu bir gündü benim için. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşürüz.